Kavuk poğaça için malzeme listemiz. iki su bardağı ılık süt, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı kuru maya, elli gram yumuşak tereyağı, aldığı kadar un, bir adet yumurta. Üzeri için on adet nane yaprağı, on adet çeri domates. Hacer ablacığım buyursunlar.
Başlayalım Öykücüğüm. Ee, önce şu sütümü alıyorum. Bu ılık iki bardak süt. Ee, ılık olması lazım çünkü daha çabuk mayalanır. Mayalı bir hamur çünkü bu. iki yemek kaşığı mayamız var. Burada zaten ölçülü ama ben şöyle yine de göstereyim. Ee, iki yemek kaşığı şekerimiz var.
Hı hı.
Mayayı aktif hale getirmek için. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Şöyle bir karıştıracağım.
Efendim sıvı malzemelerimizin hepsini ılık koymamız gerekiyor. Aksi takdirde benim bu hamurum neden mayalanmadı diye düşünebilirsiniz. O yüzden sizler bunu biliyorsunuz, çok iyi biliyorsunuz hanımlar, biliyorum. Biz de sütümüzü sizi dinledik, ılık koyduk.
Yumurta beyazını da ekliyorum. Ziyan etmeyeceğiz çünkü sarısını kullanacağız ya, beyazını da ziyan etmemek adına hamurun içine ekliyorum. Bunu da böyle hazırladım. Evet. Şöyle elimi sileceğim. Oldu oldu evet.
Aktifleşiyorlardı. Oh.
Şimdi unumuzu ekleyebiliriz.
Hı hı.
Ben şu bardağı verebilirim Öykücüğüm.
Tamam. Sen bana söyle, ben şey yapacağım.
İstersen böyle alabilirsin.
Tamam.
Şimdi bir bardak ekleyelim bakalım. Çünkü un ölçüsü bütün unlara göre fark ediyor.
Ölçümüz aynen.
Ee, ağırlığına göre fark ediyor.
Böyle yavaş yavaş ekleyeceğiz ve şey yapacağız.
Un ölçüsü aynen öyle. İki tane koyabiliriz şimdi.
Hı hı, hemen koyuyorum, hemen koyuyorum.
Hı hı. Ben girdim elimle daldım.
Ben de elimle, zaten ellerimiz artık kaç kere yıkadım belli değil.
Aynen. Ekleyebiliriz.
Bu
Hatta bir tane daha alayım. Ondan sonrasına bakalım.
dört mü oldu?
Üç oldu. Bu dört oluyor.
Üç oldu, bu dört oluyor. <gasps>
Çok sert olacak. Onu da alacağım. Dört oldu. Evde yapacak olanlar varsa böyle aşağı yukarı bir ölçü vermiş olalım en azından.
Tabii. Yumuş yumuş olsun, yumuş yumuş olsun.
Evet.
<laughs> Ay.
Sanki bu yeterli olacak gibi.
Hı hı. Bana da iyi geldi.
Evet. Belki bir tık birazcık daha.
Önceden mayalamış olduğum hamuru huzurlarınıza getirdim efendim. <laughs> Şimdi kavuk poğaçamızın aşamalarına başlıyoruz.
Evet. Ben de sana bu muffin kalıplarını vereceğim Öykücü. Bunu yağlayacağız. Bunu da yapacağız.
Aa tamam, kek kalıbında.
Evet.
Kek kalıbına dizeceğiz. Ee, kavuk.
Evet, normal tepsiye dizmeyeceğiz.
Hı hı.
Ee, kek kalıbına dizeceğiz. Bakalım nasıl bir şekil çıkacak. O senin çok güzel anlattığın kavuk şekli oradan kaynaklanıyor.
Evet. Ama gerçekten böyle şapka gibi.
Evet, değil mi?
Adı üstünde kavuk, başımızda tac edeceğiz poğaçamızı.
Evet.
Yumoş yumoş.
Ee, muffin kalıplarını yağlayabilir miyiz?
Evet. Tabii.
Elimle tereyağı süreceğim. Evde yaptığım gibi yapıyorum. Fırçayla da sürebilirler tabii ki.
Valla ellerimizi çok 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 fazla yıkadık. Ben elimle hissetmeyi seviyorum hamuru.
Evet, şimdi burada eldiven takarsak hamurda biraz zor.
Hı hı. Kavuk poğaça yapıyoruz efendim.
Şimdi şeklini gösteriyorum. Şurada bir ruletimiz vardı. Tamam, şimdi bunu rulo sarıyorum. Ve bunu böyle birleştiriyoruz.
Aa! Aa!
Evet.
Kabarınca da şapka gibi, kavuk gibi.
Evet, kabarınca kavuk şeklinde oluyor. Koyuyorum.
Bu aşamaya dikkatle bakmak istiyorum. Sonra böreğime bakacağım.
Tamam. Şimdi artık bunu böyle sarıyoruz. İşte bu kadar.
İşte, işte bu. Şimdi üçüncüyü ben yapacağım.
Tamam.
Hı hı.
Tümden mi açsaydın acaba? Öyle mi?
Yo, bura, buradan itibaren yapıp yine katlarım.
Tamam. Tamam.
Şimdi bu taraftan mı kıvırayım?
Evet, evet.
Ay tatlış mısın?
Evet, iyice birleştirelim ki açılmasın.
Tatlış mısın sen? Aman da aman. Ponçik misin sen? Sen yumuş musun sen? Böyle severek yapacağız.
Evet.
Şu, heh.
Ona işaret koyacağım.
Ay vallahi çok merak ediyorum pişince. Hanımlar ekran başına bizden ayrılmayın. Pişince çok merak ediyorum. İyicene ucunu birleştirdim ki sonradan açılmasın diye.
Yumuş yumuş kavuk poğaça yapıyoruz. Şimdi biz kek kalıplarını doldurmaya başlıyoruz. Efendim, kavuk poğaçalarımızı kek kalıbına koyduk. Üzerine yumurta sarımızı sürdük. Ve böreğimize bakıp poğaçalarımızı fırına vereceğiz. Ellerine sağlık Hacer ablacığım.
Teşekkür ederim senin de Öykücüğüm.
Çok teşekkürler. Şimdi beraber gidelim mi?
Böreği alıyoruz. Olur, olur.
Hadi gidelim beraber.
Ee, alalım mı şeyi?
Aa evet, lütfen eldiven.
Böreği.
Ya birinci çek.
Eldivenimizi alalım.
Evet.
Tamam.
Ratatatata.
Açıyorum.
Evet, mektup yazmış, şiir yazmış.
Wow. Oo, çok güzel olmuş.
Aman Allah. Ay harika. Ne kadar güzel. Şöyle şöyle koyayım mı?
Alıyorum. Tamam, öyle olur.
Tamam.
Şimdi fırın daha güzel performans gösterecek. Bununla ısındı ya.
Oh.
Mis gibi kokuyor değil mi?
Mis gibi.
Evet, bana da geldi.
yüz seksen derecede yirmi dakika kavuk poğaçamızı fırına verdik. O da pişecek.
Verdik.
Bu